Merhaba arkadaşlar, İğnemin Mucizesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Diğer videolarımda motifimizin yapılışını anlatmıştım arkadaşlar. Şimdiki videomda ise motifimizin tomurcuğuyla bir de yaprağının yapılışını anlatacağım sizlere. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Evet, şöyle ipimi göstereyim arkadaşlar, numarasını. Öncelikle sihirli halka yaparak başlıyoruz. Sihirli halkamın içine 5 tane zürafa yapacağım. Şöyle 5 tane zürafamı yaptım. Kısa ipimi çekip büzüştürüyorum. Şöyle birleştirdim, bir yuvarlak oluşturdum. Şöyle arkadaşlar. Şimdi bunların üzerinden bir sıra zürafa geçeceğim arkadaşlar. Bu şekilde yuvalarımı oluşturdum arkadaşlar. Şimdi şu yuvamın içine girip bir tane sık iğne yapacağım. Evet, şöyle arkadaşlar. Şimdi bu yuvamın içine 3 tane zürafa yapıyorum.
3 tane zürafamı yaptım. İpimi diğer tarafa geçiriyorum. Hemen yandaki zürafamı batıracağım arkadaşlar. Yanlardan arttırmıyorum. Ortaya batırıyorum arkadaşlar iğnemi. Aynı yere bir daha batırıp bir zürafa daha yapıyorum. Ve sonuncu zürafama batırıyorum. Zürafamı yapıyorum arkadaşlar. 3 tane zürafamı oldu. İpimi diğer tarafa geçiriyorum. Hep ortadan arttırarak çıkacağız arkadaşlar. Şöyle hemen yandaki ikinci zürafama batırdım iğnemi, zürafamı yaptım. İçine bir daha batırıyorum. İkinci zürafamı yaptım. Sonra diğer zürafama batırıyorum. Şu şekil arkadaşlar. Hep ortadan arttırarak çıkacağız.
Evet, 12 tane sıra çıktım arkadaşlar. Şimdi azaltacağım. Artık arttırmayacağım ortadan. Size kısa gelirse siz 13 sırada yapabilirsiniz. Uzun gelirse 10 sırada yapabilirsiniz. Kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle 2'ye düşürdüm. Zürafamı 1'e düşürüp ve sıfırlıyorum arkadaşlar. Evet, şu şekil. İpimi keseyim. Diğer yuvalarımı da tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, diğer yuvalarımı da tamamladım. Yaprağımız bu şekil, yıldız yaprağımız. Şu şekil kullanacağız, arkasına takıp. Şöyle arkadaşlar, şimdilik şu tarafta dursun. Şimdi arkadaşlar tomurcuğumuzu yapacağız. Kullanacağım ipin numarası. Bu ipi kullanacağız arkadaşlar. Yine öncelikle bir tane sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halkanın içine 10 tane zürafa yapıyoruz arkadaşlar. 10 tane zürafa yaptık. Kısa ipi çekip büzüştürüyorum. Şimdi bu yaptığım zürafalarımın üzerinden geçiyorum arkadaşlar.
Evet, bir sıra zürafamızı geçtik arkadaşlar, şu şekil. Şimdi boru şekli vererek ilerleyeceğiz. Şuradan devam ediyorum zürafa yapmaya. Döne döne zürafalarımızı yapacağız arkadaşlar. Boru şekli vererek, şöyle bükerek boru şekli vere vere birkaç sayı çıkacağız. Şekil almaya başladı tomurcuğumuz. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. 7 sıra çıktım arkadaşlar. Yani 7 sıraya yakın çıktım. Şimdi şu iplerimden alıyorum. Fazla kalan iplerimi.
Tomurcuğumun içine kullanacağım. Tomurcuğumun içine yerleştirdim. Sanırım çok oldu herhalde. Şimdi arkadaşlar iğneme ipi almadan şöyle zürafalarımın içinden iğnemi geçiriyorum şu şekil. Tek tek zürafalarımın içinden iğnemi geçiriyorum. Şöyle iplerimi de arada tomurcuğumun içine sıkıştırıyorum. Evet, ipim fazla geldi. Şöyle keseyim biraz. Siz kararınca koyun arkadaşlar. Şöyle zürafalarımın şöyle büzüştürüyorum arkadaşlar. Evet, tomurcuğumuzu yaptık. Şuradan ipim çıkmış. Şurayı tam sıkıştırmayı unutmuşum. Şurada kalan ipimi de kesiyor içine sokulmayacak gibi keseyim en iyisi şöyle. Kısa ipimi kesip şöyle yakıyorum açılmasın. Evet, tomurcuğumuzu tamamladık arkadaşlar. Şimdi yaprağımı getirip tomurcuğumu dikiyorum.
Evet, şöyle şekil arkadaşlar tomurcuğumuzu diktik. Yaprağımı da getiriyorum. Şu kısa ipimi keseyim. Yaprağımı da iğnemi şuradan geçiriyorum. Şöyle arkasına dikiyorum bunu da. Motifimizi tamamladık tomurcuğu ve yapraklarıyla. Yapacak olanlara kolay gelsin diyorum.